Sevgili canlar, koronavirüsten dolayı tedirgin olup eve kapatıldığımız bu günlerde sizlere moral olması açısından Nazım Hikmet'in Mesaj adlı şiirini sunmaya çalışacağım. Hastalar, kardeşlerim, iyileşeceksiniz. Ağrılar, sızılar dinecek. Yumuşak, ılık bir yaz akşamı gibi inecek. Ağır yeşil dalların ardından rahatlık. Hastalar, kardeşlerim, biraz daha sabır, biraz daha inat. Kapının arkasında bekleyen ölüm değil hayat. Kapının arkasında dünya, dünya cıvıl cıvıl. Kalkacaksınız yatağınızdan, gideceksiniz. Tuzun, ekmeğin, güneşin tadını yeni baştan keşfedeceksiniz. Sararmak, limon gibi, mum gibi erimek, devrilmek, kof bir çınar gibi ansızın. Kardeşlerim, hastalar, biz ne limonuz, ne mum, ne çınar. Biz insanız çok şükür, çok şükür biliriz ilacımıza umut katmasını, yaşamak gerek diyerek ayak direyip dayatmasını. Hastalar, kardeşlerim, iyileşeceksiniz. Ağrılar, sızılar dinecek, yumuşak, ılık bir yaz akşamı inecek. Ağır yeşil dalların ardından rahatlık.